Tıptaki araştırmalar ve teknolojideki ilerlemelere rağmen gebelik kayıpları maalesef hem çiftler hem de biz doktorlar için duygusal travmaya yol açmaktadır. Tekrarlayan düşük denilebilmesi için yirminci gebelik haftasından önce üç veya daha fazla klinik olarak ispatlanmış gebeliğin kaybı olması gerekmektedir. Yine de biz klinik olarak araştırmaya ikinci düşükten sonra başlayabilmekteyiz. Çiftlerin yaklaşık yarısında düşüklerin sebebi açıklanamaz. Erken dönemdeki kayıpların çoğunda sebep kromozomal anomalilerdir. Yani sebep genetiktir. Kadınlarda otuz beş yaşı geçtikten sonra genetik anormallikler nedeniyle düşük yaşanma ihtimali artmaktadır. Diğer bir sebep de pıhtılaşma faktörlerindeki bozukluklar olabilir. Erken dönemdeki kayıpların nedeni antifosfolipid antikor sendrom dediğimiz pıhtılaşma faktörleri bozukluğu olabilir ve bu bozukluğun tanısı genetik testlerle konur. Bir daha düşük yaşanmaması için bir sonraki gebelikte kan sulandırıcı ilaçların kullanımını önermekteyiz. Başka bir tekrarlayan düşük sebebi anatomik sebeplerdir. Yani rahimde veya servikste meydana gelmiş olan lezyonlardır. Bunlar doğuştan ya da sonradan kazanılmış olabilir. Sonradan kazanılmış olan rahim bozuklukları miyom, polip, rahim içi yapışıklık, adenomiyozis ya da rahim ağzı yetmezliği olabilir. Bunların tanısı ultrason, rahim filmi veya M R ile konulabilir. Bu lezyonlar embriyonun rahime tutunmasını veya gebeliğin devamını engellediği için cerrahi olarak düzeltilmesi gerekmektedir. Bazı hormonal bozukluklar, polikistik over sendromu, tiroid, kontrolsüz diyabet, süt hormonu yüksekliği gibi hastalıklarda yine tekrarlayan düşüklere sebep olabilir. Bu hastalıklar varsa gebelikten önce ilaç tedavisiyle bunların tedavi edilmesi gerekir. Diğer az görülen sebepler arasında maternal enfeksiyonlar ve immünolojik faktörler sayılabilir. Çevresel faktörlerden alkol, fazla kafein tüketimi, sigara, uyuşturucu kullanımı da tekrarlayan düşüklere sebep olan önemli etmenlerdir. Tekrarlayan düşükler maalesef kadınlarda büyük ruhsal travmalara yol açmaktadır. Birçoğunun sebebi net olarak bilinmese de bu düşüklerin tekrarlamaması için ayrıntılı incelemeye kadın doğum uzmanına başvurmanızı öneriyorum.